AKINSOFT e-Ticaret'te ürün ikonları. Ürün detayınızda ücretsiz kargo, yerli üretim gibi varsayılan ikonlar haricinde farklı ikonlar yayınlamak istiyorsanız, bunun için öncelikle ürün katalog, ürünler, ürün ikon arşivi kısmına kullanacağınız ikonları yüklemeniz gerekmektedir. Bunun için yeni ikon yükle butonuna basıyoruz. Ben burada örgü olarak bu şekilde bir ikon ekleyeceğim. Bunu da şöyle ürünler, ürün listesine girerek sweatshirt ürünümün örgü olduğunu anlatmak için bir ikon uygulaması yapacağım. Ürün düzenleme işlemine giriyorum. Daha sonrasında burada bulunan ürün ikonları sekmesine geçiş yapıyorum. Burada ikon arşivimde yer alan tüm ikonlar görüntülenebilecektir. Buradan bu ürüne uygun olanı seçiyorum. Bizim sadece bu olduğu için bunu seçiyorum. Daha sonrasında ürünüme gidip nasıl göründüğünü kontrol edelim. Ürün gite basıyorum. Bakın burada hızlı kargo olarak varsayılan bir ikon varmış. Bunun yanına da benim eklemiş olduğum ikon görüntülendi. Tabi bu temaya göre yerlerinde farklılık gösterebilmektedir. Bunu görsel açıdan çok güzel bir şekilde değerlendirebiliriz.